Evet gençler, karbonhidratlarla ilgili soru çözümlerine başlıyoruz. Birinci sorumuz, organik bir molekül şu özelliklerden hangileri ile inorganik moleküllerden ayırt edilebilir? Solunum tepkimelerinde enerji verici olarak kullanılabilme. Organiklerin bazıları evet enerji verici olarak kullanılır ama inorganikler kesinlikle enerji verici değildirler. Bu yüzden ayırt edilebilir bununla. Hücrenin yapısına katılabilme. Organikler katılır. Örnek neydi? Riboz, deoksiriboz, glikoprotein veya protein sadece. Ee, bunlar organiklerin örnekleri. Ee, inorganiklere örnek ise mesela kalsiyum. Kalsiyum kemik hücresinin yapısına katılabilir. Dolayısıyla ikisi de e, yapıya katılabildiği için ayırt edici bir özellik değildir. Sindirime uğradıktan sonra hücre zarından geçebilme. Organiklerin e, polimer halde olanları e, evet sindirildikten sonra hücre zarından geçebilir ama inorganikler sindirime uğrayamazlar. Direkt hücre zarından geçebilirler. Dolayısıyla bu ayırt edici bir özelliktir. bir ve üç Denizli diyoruz. Bir sonraki sorumuz karbonhidratlarla ilgili. Aşağıda verilen ifadelerden doğru olmayanı soruyor. İçerdikleri enerji miktarı protein ve yağlardan azdır demiş. Evet, en fazla enerji veren yağlardır. Ee, bunlar arasında en az enerji veren karbonhidrattır. Ee, ama buna rağmen en çok tercih edilen ya, ya da ilk tercih edilen karbonhidratlardır. Neden? E, çünkü solunum reaksiyonlarına diğer ikisine göre çok daha rahat geçiyor. Hatta C şıkkını hemen eleyebiliriz. Metabolik olaylar için gerekli olan enerjinin üretiminde öncelikli olarak kullanılır. Dolayısıyla bunu da hemen tikleyebiliriz. B'ye bakıyorum. Hücre zarının ve hücre çeperinin yapısına katılırlar. Ee, evet, örneğini hemen verelim. Glikoprotein olur, glikolipid olur. Ee, bunlar hücre zarının örneklerdi. Hücre çeperinin örnek ise selüloz verebiliriz. Bitki hücrelerinin çeperinde bulunuyordu. Bu da doğru bilgi. Yapılarında karbon, hidrojen ve oksijen atomu bulundurur. Hepsinde bulundurur. Hatta e, kitinde fazladan azot da bulunduruyordu. Monomerleri birbirine peptit bağları ile bağlanırlar. Hayır, glikozit bağları ile bağlanıyordu. E, peptit bağı henüz işlemedik. Proteinlerde bulunan bir bağ çeşidiydi. Yanlış, yani, yani doğru cevap Edirne diyoruz. Bir sonraki sorumuz monosakkaritler şu özelliklerden hangileri ile disakkaritlerden ayırt edilebilirler? Glikozit bağı içermeme. Monosakkarit dediğimiz tek şekerdi. Disakkarit dediğimiz ise iki şekerliydi. Dolayısıyla glikozit bağı tek şekerin içerisinde olur mu? Olmaz. Bağ dediğimiz şey iki şeyi birbirine bağlamak için kullanılır. E, tek bir şey varsa bunu nereyle bağlayacağız? Dolayısıyla glikozit bağı içermeme monosakkaritlere has bir özelliktir. Disakkaritlere has bir özellik değildir. Yani ayırt edicidir. İkinciye bakıyoruz. E, sindirime uğramadan hücre zarından geçebilme. Evet, monosakkaritler küçük oldukları için hücre zarından direkt geçebiliyorlar. Ama disakkaritlerin, yani şunun E, hücre zarından geçebilmesi için önce bir hidroliz olması gerekiyor ki tek tek içeriye girebilsin diye. Dolayısıyla bu da ayırt edici bir özelliktir. İçerdikleri karbon sayısına göre sınıflandırma. Şimdi monosakkaritleri biz kaça ayırıyorduk? Diyorduk ki işte üç karbonlular diyorduk, beş karbonlular diyorduk, altı karbonlular, hatta sekiz karbonlular var. Şunlar trioz, beş karbonlular pentoz, altı karbonlular heksoz. Bakın bu ayrımı yapıyorduk. Ama disakkaritlerde böyle bir ayrım var mıydı? Hayır, onlar e, işte maltozlar, laktozlar veya e, sükrozlar adını verdiğimiz e, içe, içerdikleri monomerin çeşidine göre isimlendiriliyorlardı. Yani karbon sayısına göre isimlendirilmiyorlardı. Dolayısıyla bu da ayırt edici bir özelliktir. Üçünü de alıyoruz. Edirne doğru cevap. Bir sonraki sorumuz bir grafik sorusu. Aşağıdaki grafikte A hücresinde meydana gelen e, metabolik faaliyet, e, metabolik bir aktiviteye bağlı olarak monosakkarit ve e, disakkarit miktarına meydana gelen değişimler gösterilmiştir. Şöyle bir grafik verilmiş. Bir okuyalım grafiği. Laktoz miktarı zamanla artmış. Laktoz bir disakkaritti. X zamanla azalmış, Y de zamanla azalmış. Belli ki laktoz üretimi yapılmış. Hemen laktoz dehidrasyonunu yan tarafa bir yazalım. Ne ile neyi birleştiği zaman laktoz oluyordu? Öncelikle glikoz yazdık. Artı galaktoz. Bu ikisi birleşiyordu. Bir tane laktoz oluşuyordu. Artı bir tane de su oluşuyordu. Yani zamanla reaksiyon hani bu tarafa doğru gittikçe glikoz miktarında azalma olur. Galaktoz miktarında azalma olur. Laktoz miktarında artma, su miktarında artma olur. Şimdi öncüllerimizi okuyalım. Bize yanlış olanı soruyor. A bitkisel bir hücredir demiş. Bir kere laktoz süt şekeri demekti ve sadece hayvanlarda oluşurdu veya sadece hayvanlarda hidroliz olurdu. Bu belli ki bir bitki hücresi değil. Dolayısıyla yanlış diyoruz. X molekülü glikoz ise şu glikozsa e, geriye ne kalıyor? Galaktoz. Y de galaktozdur. Dolayısıyla bu doğru. Laktoz sentezine bağlı olarak hücredeki su miktarı artar. Ne dedik? Zamanla su da artar, laktoz da artar. Buna da doğru bilgi diyoruz. Yanlış olanı soruyor. Yalnız bir yanlış, yani doğru cevap. Bir sonraki sorumuzda şöyle bir reaksiyon vermiş bize. Bu reaksiyonda her harf farklı bir molekülü simgeliyor demiş. A ve B monosakkarit. Şuraya yazdım, A ve B monosakkaritmiş. C ise bitkisel bir disakkariti göstermektedir demiş. Şimdi belli ki bu bir disakkarit ama bitkisel dediğine göre iki ihtimal var. Birinci ihtimali yazıyorum. Bu ya maltozdur, yani arpa şekeridir veyahut da nedir? Sükroz. Diğer ismiyle sakkaroz.
Şimdi şöyle düşünüyorum. Maltoz ise eğer bu da glikozdur, bu da glikozdur. Değil mi? A da B de glikozdur. Eğer sükroz ise bu glikoz ise bu nedir? Fruktozdur. Hani normalde şöyle bir kalıyor insan ama sorunun ilk cümlesine bir bakın. Diyor ki bu reaksiyonda her harf farklı bir molekülü simgeliyor diyor. Yani A B'den farklı. E, A B'den farklıysa ikisine de glikoz diyemeyiz. Yani şu ihtimali hemen ortadan kaldırıyoruz. Yani biri glikoz ise diğeri fruktozdur. E, C'ye ne olmak kalıyor? Sükroz olmak kalıyor. D nedir? E, D zaten su olduğu ayan beyan belli. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diye soruyor. C molekülünde glikozit bağı bulunur. C ne demiştik? Sükroz. Sükrozda bir disakkarit olduğu için bir tane glikozit bağı vardır. Doğru. Reaksiyon dehidrasyon sentezidir. Evet, reaksiyon böyle gidiyorsa dehidrasyon, böyle gidiyorsa hidrolizdi. Bu reaksiyonumuz dehidrasyondur. Bu da doğru. A ve B molekülleri hücre zarından geçebilirler. A ve B biri glikoz, diğeri fruktoz olduğuna göre, yani her ikisi de monosakkarit olduğuna her göre her ikisi de hücre zarından geçebilir. C molekülü maltoz olabilir. Olamayacağını açıkladık. Her ikisi de glikoz olamaz. Zira farklı harfler verilmiş. Dolayısıyla bu yanlış, yani doğru cevap D molekülü reaksiyon sırasında oluşan sudur. Evet, dehidrasyon sonucu çıkan su, bu da doğrudur. Doğru cevap Denizli diyoruz. Bir problem sorumuz var şimdi de. on molekül glikozun kullanıldığı dehidrasyon tepkimesi sırasında birincisi oluşan maltoz, yani bir maltoz yapalım diyor. Şimdi şurada bir tane maltoz reaksiyonunu yazdım. Bir maltoz için bir tane glikoz ile bir tane glikozun birleşmesi gerekiyor. Dolayısıyla hani kabaca yazalım. İki glikozdan ne oluşur? Bir maltoz oluşur. Artı bir tane de su oluşur. Reaksiyonumuz böyle. Şimdi bize ne diyor? on molekül glikoz kullanın diyor. Şimdi iki glikoz kullandığımız zaman bir tane maltoz çıkıyor, bir tane de su çıkıyor. Bizim elimizde kaç tane varmış? on. on glikoz kullanıldığında kaç tane maltoz çıkacaktır? Bakın ikiye bir ise ona beş deriz. Dolayısıyla beş maltoz, bire bir ise beşe beş deriz. beş tane de su. Neyi sormuş bize? Oluşan maltoz sayısını. Dolayısıyla beş diyeceğiz birinciye. Açığa çıkan su miktarını sormuş. beş tane de su buraya diyoruz. Dolayısıyla Bursa doğru cevap. Farklı bir problem çeşidi bir de çözelim. yüz molekül su kullanılarak A kaç molekül maltoz hidroliz edilebilir? B kaç moleküllük nişasta hidroliz edilebilir? Bu defa reaksiyonun tam tersini söylüyor. Yani diyor ki bu defa su kullanın ve hidroliz edin diyor. Bir şeyleri bir şeyleri parçalayın. Öncelikle bir tane maltozun hidroliz reaksiyonunu bir yazalım. Şöyle Bunu hidroliz etmek için, hani maltoz dediğimiz disakkaritti. Bunu hidroliz etmek için bir tane su kullanılıyordu değil mi? Hidroliz ettik. Ne oldu? İki tane glikoz oluştu. Su da zaten bitti. Dolayısıyla reaksiyonumuzu şu şekilde yazdık. Sonra katsayılarına bir bakalım. Bir maltozu hidroliz etmek için kaç tane su harcıyoruz? bir. Elimizde kaç tane su varmış? yüz. Yani bir suyla bir maltoz hidroliz edebiliyorsak yüz suyla kaç maltozu hidroliz edebiliriz? bire bir ise x eşittir yüz maltoz diyoruz. Şimdi ikinciye geçelim. İkincisinde ne söylüyor? Kaç moleküllük nişasta hidroliz edeceğiz? Normalde nişastayı şöyle yazıyoruz. Nişastayı hidroliz etmek için su lazım yine. Ne diyeceğiz ama buraya su miktarına? N eksi bir su diyeceğiz. Ne oluşacak? N tane glikoz oluşacak. Şimdi bizde kaç tane su var? yüz. Şuraya yüz desem yüz tane suyla hidroliz etsek kaç tane glikoz çıkar? Bize burayı soruyor. Olay şu, katsayılarına bakıyoruz yine. N eksi bir tane su kullanıldığında n tane glikoz açığa çıkıyor. Yani sudan bir fazla glikoz açığa çıkıyorsa yüz tane su kullanıldığında kaç tane glikoz açığa çıkacaktır? Ne diyeceğiz? X eşittir yüz bir glikoz diyeceğiz. Dolayısıyla sorumuzun cevabı ne? yüz bir. yüz bir glikozluk, yani şu nişastanın içerisinde yüz bir tane glikoz varmış. yüz bir glikozluk bir nişastayı parça, parçalamaya bu kadar su yetermiş. Yine bir grafik sorusu. Bu defa bize neyi söylüyor? Bakın diyor ki maltoz ve glikoz miktarındaki değişim grafikte verilmiştir diyor. Bakalım şu glikozmuş. Glikoz miktarı zamanla artmış. Kırmızı olan maltozmuş. Maltoz ise zamanla azalmış. Şimdi maltoz azaldığına ve glikoz arttığına göre demek ki maltoz hidroliz oluyor ki parçaları olan glikozların miktarı artıyor. Dolayısıyla bu otomatik hemen ne diyoruz? Hidroliz tepkimesidir diyoruz. Reaksiyonumuzu yazdık. Maltoz suyla birlikte hidroliz oluyor. İki tane de glikoz açığa çıkıyor. Öncüllere bakıyoruz. Birincisi diyor ki hidroliz reaksiyonu gerçekleştirmiştir. Evet, aynen öyle. Reaksiyon sırasında glikozit bağları oluşmuştur. Bir kere hidroliz sırasında aksine e, glikozit bağları parçalanır. Suyla birlikte parçalanır. Dehidrasyonda oluşurdu. Dolayısıyla bu yanlış bilgi. Bitkisel bir canlıya aittir. Maltoz diğer ismiyle arpa şekeri, dehidrasyonu da hidrolizi de ancak bitki hücresinde gerçekleşir. Dolayısıyla bu yorum yapılabilir. bir ve üç Ceyhan doğru cevap.
Küçücük bir soru. Aşağıdaki karbonhidratlar e, çeşitlerinden hangileri glikozit bağı içermez? Maltoz bir disakkarittir. Bir tane vardır bunda glikozit bağı. Riboz bir monosakkarittir. Hani deoksiriboz vardı, riboz vardı, beş karbonlu monosakkarit şekeriydi bu. Bir tane şekerde bağ olur mu hiç? Bağ dediğimiz iki, en az iki şekeri birbirine bağlayan bir şeydir. İsmi üzerinde bağ. Tek bir şekerin içerisinde yapısında bağ olmaz ki zaten. Dolayısıyla cevabımız bu. Nişasta zaten içinde atıyorum bin tane eğer glikoz varsa bir eksi kadar glikozit vardır. Binden bir çıkarın dokuz yüz doksan dokuz tane glikozit bağı vardır. Dolayısıyla bunda da var. Kitin aynı mantık, e, içerdiği glikozdan bir eksik kadar e, glikozit bağı vardır. Sükroz dediğimiz A'daki gibi bir disakkarittir. Yani bir glikoz ve bir fruktozun bağlanmasıyla oluşmuş bir yapıdır. Ve bunda da bir tane ne vardır? Glikozit bağı vardır. Şunlar da N eksi bir kadar, şunlar da N eksi bir kadar var. Ribozda bağ yok diyoruz. Bir sıralama sorumuz var. Farklı hücrelerde bulunabilen şu üç tane molekülün içerdiği monosakkarit çeşidi sayıları arasındaki ilişkiyi sormuştur. Şimdi laktozun içerisinde ne var? Bir glikoz var, bir de galaktoz var. Biri diğerinden farklı iki tane monomer. Dolayısıyla bunda iki tane monosakkarit çeşidi var. Çeşidin sayısını soruyor. Glikojen dediğimiz şey ise n tane glikoz var. Sayısını sormuyor. Bakın çeşidini soruyor. E, bu n kaç olursa olsun hepsi glikozdur nihayetinde. Tek çeşittir. Dolayısıyla bunda bir çeşit var diyoruz. Maltoz dediğimiz ise iki tane glikozdan oluşuyor. Dolayısıyla tek çeşittir. Çeşidimiz de sadece glikozdur. Buna da bir yazıyoruz. Şimdi sıralamaya geldik. iki eşittir üç diyeceğiz. Ee, bunlar da şöyle bir büyüktür diyeceğiz. Dolayısıyla Bursa doğru cevap. Bir polisakkarit sorusu şimdi de glikojen ve selüloz molekülleri için deposal polisakkarittir demiş. Ortak olanları soruyor. Şu deposal, evet. Selüloz ise yapısaldır. Neyin yapısında bulunuyordu? Bitki hücre çeperinin yapısında bulunuyordu. Dolayısıyla bu yanlış bilgi. Dehidrasyon sentezi sonucu oluşma. Evet, her ikisi de polisakkarittir. Her ikisi de n tane glikozun yan yana gelmesi sonucu oluşur. Şöyle genel formülümüzde yazalım. Polisakkarit artı n eksi bir kadar da su çıkıyordu. Dolayısıyla buna doğru diyorum. Bitki hücrelerinde sentezlenme selüloz için evet doğru ama glikojen ya hayvanlarda ya mantarlarda ya da bakterilerde vardır. Bu ortak değildir. Monomerlerinin glikoz olması, evet her ikisi de genel formül n tane glikozdur. Dolayısıyla bu ortaktır. Ee, ortak olan iki ve dört Ceyhan doğru cevap.
Evet, sıradaki sorumuz da bir deney sorusu. Bu deney sorusunda ne yapılıyor? Bakın şöyle bir deney tüpü var. İçinde şu maviyle gösterilen kısım saf su. Saf suyun içerisinde bir bağırsak torbası konmuş. Bağırsak torbasının içinde de X maddesinin olduğunu bilmiyoruz. Böyle deneylerde bağırsak torbası kullanılır. Neden? Hücre zarıyla eşdeğerdir. Böyle düşünülsün diye. Yani hücre zarından geçebilenler bu bağırsak torbadan geçebiliyor. Geçemeyenler buradan da geçemiyor. Mantık bu. Peki bir şey damlatmışlar buraya. İyot. İyot neydi? Nişasta ayırıcıydı. Yani iyotu bir yere damlattığınızda eğer renk maviye mora dönüşüyorsa o zaman diyorsunuz ki hmm, burada o zaman nişasta varmış diyorsunuz. Ayıraçlar genelde soruların altında verilir gençler. Sorumuzu okuyoruz şimdi. E, iyot ya da lugol aynı şey. E, bu damlatıldıktan sonra bağırsak torbada mavi mor renginin oluştuğunu ama saf suda renk değişikliğinin olmadığını söylüyor. Bu ne demek? Deney sonucunda şunlardan hangisini e, so, e, varabiliriz diye bir soru. Şimdi bir kere bağırsağın içi maviye boyanmışsa bu ne anlama geliyor? Biz boyayı damlattığımız zaman bu boya şunun içerisine geçebilmiş. Bunu bir anladım. Neden? Çünkü geçemezse buradaki nişastayı nasıl boyayacak? Demek ki şu zarın içerisinden boya geçebiliyormuş. Bu birinci çıkarımım. Ee, iyot hücre zarından geçebilir. Bunu çıkarttım. İkincisi ise geldi bağırsağın içerisindeki maddeyi boyadı. E boyadığına göre mavi mor rengi oluştuğuna göre e demek ki burada nişasta varmış diyoruz. Tamam, bunun içerisinde nişasta olduğunu anladık. Yani biri tik-, tikliyoruz. Şimdi sıra geldi üçe. Nişasta hücre zarından geçemez diyor. Geçemez. Hani geçemediğini biz zaten bilgi olarak biliyoruz ama acaba bu deneyden bunu çıkarabiliyor muyuz? Çıkarabiliyoruz. Neden? Çünkü nişasta eğer şu hücre zarından yani bağırsak zarından dışarıya çıkabilseydi o zaman bu iyot buradaki saf suyu da boyayabilirdi. Ama ne diyor? Şurada bir boya olmamış. Yani saf suda bir renk değişikliği olmamış. Sadece bağırsak zarının içerisinde olmuş diyor. Hmm, demek ki sadece nişasta burada bulunuyor. Bu da demek ki dışarıya çıkamamış. Dolayısıyla bunu da çıkarabiliyoruz. üç öncülü de kabul edebiliriz. Şimdi bir polisakkarit sorusu. Yapısal bir polisakkarit olan kitinle ilgili bir soru. Kitinle ilgili hangisi yanlıştır diye soruyor. Saf kitin yumuşak olmakla birlikte yapısına kalsiyum karbonat tuzunun katılmasıyla sertleşir. Evet, böceklerin e, kabuklarında kitin vardır ama o sertliği veren kitin değildir. Aksine kitin çok esnektir. Sertliği veren kabukta bulunan başka bir tuz. O da neydi? Kalsiyum karbonat tuzundandır. Bu doğru bilgi. Eklem bacaklı canlıların dış iskeletinde bulunur. Biraz önce zaten söyledik. Diğer polisakkaritlerden farklı olarak yapısında azot bulunur. Kesinlikle doğru. Hatta böcek kapan bitkisi sırf şu azot yüzünden o böcekleri kapıyordu. Azot ihtiyacını topraktan karşılayamadığı için. Birçok mantarın hücre duvarının yapısına katılır.
Evet, hücre duvarında, mantarın hücre duvarında ne vardı? Kitin vardı. Bitkinin hücre duvarında ise selüloz vardı. Böceklerin hücre zarının sertliğini sağlar. Hücre zarının sertliği diye bir şey söz konusu değildir zaten. Yanlış bilgi diyoruz. Doğru cevap Edirne. Bu sorumuzda üç çeşit polisakkarit vermiş. Bunların ortak özelliklerini soruyor. Yapı maddesi olarak işlev görür diyor. Bir bakalım. Nişasta bitkide deposal, selüloz bitkide yapısal, glikojen bizde, hayvanlarda, mantarlarda, ee, neydi? Karaciğerimizde, kasımızda, bir de bakterilerde e, deposaldı. Şimdi dolayısıyla bu ortak bir özellik değildir. Farklı farklı. Aynı monomerlerden yapılmış olma. Evet, hepsi en tane glikozdan oluşmuştur. Bu ortak bir özellik. Hücre içerisinde depolanabilme, depolananlar şunlar ve şunlar. Dolayısıyla bu da ortak değil. Ortak olan sadece B diyoruz. Selülozla ilgili bir soru. İnsanlar tarafından sindirilemeyip dışarıya atılmasına karşın sağlıklı bir diyetin önemli bir parçası olmasının nedeni aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Ne demiştik selüloz için? E, yapısındaki glikozit bağları e, çok sert bir şekilde bulunuyordu. Ve bu sertliği sayesinde selüloz bağırsağın içerisinden geçerken şuradaki hücreler, şunlar bağırsak epitel hücreleri, şunlar da selüloz olsun. Buradan geçerken hücre e, duvarlarına çarpa çarpa geçiyordu e, ve bunların mukus salgılamasını sağlıyordu. Mukus salgısıyla birlikte e, bağırsak içerisinde bir kayganlık oluşuyordu ve bu da içeriğin daha rahat bir şekilde dışarıya atılmasını sağlıyordu. E, doğru cevap bariz bir şekilde Edirne diyoruz.